Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kimyasal türler arası etkileşimler konusunun 7. ara testini çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammatyayıncılık.com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Birinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıda moleküller arası etkin etkileşim türünün benzeri aşağıdaki madde çiftlerinin hangileri arasında gözlenmez demişiz. Bakın C6H6 ile CH4 arasında ikisi de apolar apolar olduklarından dolayı indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London kuvveti vardır. Helyumla karbondioksitin arasında London kuvveti vardır. Yani A şıkkı birinci öncül ile eşleşir diyebiliriz. Bakın ikinci öncülde iyon ile polar yani iyon dipol etkileşimi bulunmaktadır. İyon ile dipol etkileşimi B şıkkıyla eşleştirebiliriz. Bu da gitti. Üçüncü öncül CH4 apolar, HF polar bir moleküldür. Dipol ile indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. NH3 polar, CCl4 apolar. O zaman bakın bu etkileşimde üçüncü öncülde vardır. Bu da gitmiştir arkadaşlar. H2O ile NH3'ün arasındaki etkin kuvvet nedir diye sorarsak ikisinde de hidrojen bağı vardır. Etkin kuvvet hidrojen bağıdır. Bakınız burada da hidrojen bağı var. OH kısmında da hidrojen bağı var. Bu da 4 ile eşleşti diyoruz. HCl polar, H2S de polar. Aralarında dipol dipol etkileşimi vardır. Ama yukarıda etkin kuvveti dipol dipol olan yoktur arkadaşlar diyoruz. Cevabımız E şıkkı olur. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki maddelerden hangisinin yoğun fazlarındaki moleküller arası bağ türü yanlış verilmiştir? H2O'da hidrojen bağı vardır. H2S polar olduğundan dolayı dipol dipol etkileşimi olur. CH4 apolar olduğundan dolayı indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimi olmalıdır. Yani dipol dipol değil. Helyum soy gazı olduğundan dolayı London etkileşimi, demir metal ve metalik bağ etkileşimi vardır. Cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Aşağıdaki maddelerden hangisinin oda koşullarında sudaki çözünürlüğü en düşüktür? En düşük diyorsa arkadaşlar apolar molekül aramak lazım. CHOH polardır. Bakın eter molekülü hidrojende bağ yapımına katılmayan 4 nokta kalmıştır. 4 elektron kalmıştır. Bundan dolayı bu da polar bir moleküldür. NH3 de polar. KCl zaten iyondur. İyonik bileşik suda iyi çözünür. Ama BH3 apolar bir moleküldür ve suda çözünmesi en düşüktür. Ya da çözünmemesini bekleriz diyebiliriz arkadaşlar. Ve geldik 4'e. İyon indüklenmiş dipol etkileşimi aşağıda verilen madde çiftlerinden hangisi arasında görülür? İyonsa iyonik bağ olmalıdır. Bakın iyonik bileşik bakın burada vardır. Başka iyonik bileşik yoktur. İndüklenmiş dipol ise apolar molekül olmalıdır. O da buradadır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur diyoruz.
CS2 bileşiği ile ilgili bakın şeklini şöyle gösterelim. Karbondioksit ile aynıdır şekli. Çünkü oksijen ile kükürt ikisi de aynı grupta, yani 6A grubunda bulunmaktadır. Bakın 4 tane bağ yapımına katılmayan elektron kalmaktadır diyoruz. 1. Molekülün şekli doğrusal olduğu için molekül apolardır, doğrudur. Yoğun fazda moleküller arasında London etkileşimi vardır. Apolarla apoların arasında evet London etkileşimi olur, doğrudur arkadaşlar. Suda iyi çözünür. Apolar olduğu için suda iyi çözünmesi beklenmez. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Altıncı sorumuz. Aşağıda çeşitli molekül çiftleri ve bu molekül çiftleri arasında oluşabilecek etkileşim türleri verilmiştir. 1, 2, 3. Buna göre verilen bu etkileşim türlerinden hangileri doğrudur? H2 ve CH4 ikisi de apolar molekül olduklarından London'dur, doğrudur arkadaşlar. Ardından H2O ile HF ikisinde de hidrojen bağı bulunduğundan hidrojen bağı etkileşimi doğrudur. NaCl iyon H2O polar olduğu için iyon dipol etkileşimi de doğrudur. Cevabımız E şıkkı olur. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.